True Crime videoları için beğenip abone olarak destek verebilirsiniz. Abone olduysanız videoya geçebiliriz. 2016 yılında 27 yaşındaki Moskova yerlisi Anna Repkina, hayallerinin erkeğiyle tanışmayı umarak bir Rus flört web sitesinde bir profil oluşturdu. Yerleşecek ve bir aile kuracak biri. Sadece birkaç hafta sonra, 26 yaşındaki tamirci Will Hargrove'dan bir mesaj aldı. Will Amerika'da yaşamasına rağmen, Anna'ya bir zamanlar Rusya'da görevli eski bir denizci olduğunu ve bu kültüre derinden kök saldığını söyledi. Birkaç mesaj her şeyi kapsayan bir kasırga romantizmine dönüştü ve birkaç ay içinde Anna, hayatının aşkı olduğunu düşündüğü kişiyle yılbaşı tatilini geçirmek için Portland, Oregon'a giden bir uçaktaydı. Ne yazık ki Anna, Will'i gerçekten tanımıyordu, çünkü ona kendisi hakkında söylediği her şey bir yalandı. Will hiç askere gitmemişti ve zaten bir kız arkadaşı vardı. Michelle Chavez adında bir kadınla ilişki yaşıyor, garip bir şekilde onun kocası ve iki çocuğuyla birlikte yaşadığı evinde bir oda kiralıyordu. Anna, Will'in odasında metresinin yanında kaldı ve 10 günlük ziyaretinin sonunda nişanlandılar. Will'in yaklaşan evliliği, Michelle ile ilişkisini sürdürmesine engel olmadı. Anna, Portland'e taşınmak için Moskova'ya dönerken, Will, Michelle'in yanında sıcacık oturuyor ve ona, onu ne kadar sevdiğini söylüyordu. Mart 2017'de Anna, Portland'de yaşıyor ve düğününü planlıyordu. İyi haberi arkadaşları ve ailesiyle paylaşmak isteyen, nişan yüzüğünün bir fotoğrafını Facebook'ta yayınladı. Michelle bunu görünce gözlerine inanamadı. Aslında Anna, Michelle'in alyansını takıyordu. Will'e kocasını terk edeceğine dair bir söz olarak verdiği yüzüğünün ta kendisi. Michelle, Facebook'ta Anna ile öfkeyle yüzleşti, ancak Will nişanlısına, Michelle'in sadece çılgın eski sevgilisi olduğu ve yüzüğün bir zamanlar büyükannesine ait olan bir aile yadigarı olduğu konusunda güvence verdi. 23 Mart'ta Anna gelinliğini giymiş ve evet demeye hazırdı. Çift sahilde yeminlerini etmeyi planladıkları Oregon sahiline gittiler, ancak vardıklarında nikah memur hiçbir yerde görünmüyordu. Telefonda öfkeyle ileri geri dolaştıktan sonra Will, Anna'ya memurun hasta olduğunu ve düğünün ertelenmesi gerektiğini söyledi. Gerçekte Will hiçbir zaman bir memur tutmamıştı ve evlilik cüzdanı da almamıştı. Hepsi başka bir yalandı. Will pastasını alıp onu da yemeye kararlıydı ama Michelle'in canı sıkılmıştı. Will'e bir seçenek sundu, ikisinden birini tercih etmesi gerekiyordu.
Michelle ona nişanını bitirmek ve Anna'yı bırakması için 5 günü olduğunu söyledi. Karşılığında kocasını terk edecekti. Will ise kabul etti ve bunu yarına kadar kalıcı olarak çözeceğine söz verdi. Ertesi gün 17 Nisan Paskalya Pazarıydı. Will, Anna'yı Elsia, Oregon'a romantik bir yolculuğa çıkaracağını düşündüğü şeye ikna etti. Oraya vardığında, onu ormanın derinliklerine götürdü ve onu infaz tarzında vurarak öldürdü. Daha sonra, lastiğinin patladığını iddia ederek Michelle'i gezintiye çağırdı. Michelle Will'i eve bıraktıktan sonra bankaya gitti, Anna'nın hesabından $800 çekti ve araba sigortasını ödedi. Daha sonra bir markette bir alışverişe gitti ve burada hepsi Anna'nın hesabından şeker, Lego ve video oyunları satın aldı. Sabah 4'te Will baştan savma sarhoştu ve yaptığı korkunç bir hatayı düzeltmek için arkadaşlarına mesaj atarak ona zaman yolculuğunu öğretmelerini istedi. Umursamaz ve gerçekten de sebepsiz yaptığı bu şeyleri, sabah olunca da geri almayı istediğini söyledi. Will her şey olabilirdi ama barakadaki en keskin kişi o değildi. Ve kesinlikle o kadar da zeki değildi. Anna'nın bedeninin yanında, onu doğrudan kendisine götürecek bir şey bırakmıştı. Bir restoran makbuzu. Makbuz, Kevin Thomas'ın banka kartı numarasını içeriyordu. Kevin, dedektiflere 2 gün önce Will ile bir KFC'de akşam yemeği yediğini ve Will'in biraz stres atmak için av tüfeğini ödünç almak istediğini söyledi. Av tüfeği, tetikte parmak izleriyle Will'in arabasının içinde bulundu. Birinci derece cinayet ve kimlik hırsızlığı suçlarından 25 yıl sonra şartlı tahliye olasılığı ile ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ayrılmanın bir çözüm olduğunu anlamayan bu adam, çözümü Anna'yı öldürmekte bulmuş ve bunu yapabileceği en acemi şekilde yapmıştı. Ancak belki de bu restoran raporu orada olmasaydı, memurlar, bu cinayeti uzun bir süre onunla ilişkilendiremeyecekler. İnternette tanışılan ilişkiler her ne kadar başarılı olmasa da, bu şekilde cinayetle sonuçlanması az görülen bir olaydır. Aslında uzmanlara göre bunun cinayete uzanmasının asıl sebebi, Anna'nın Will'den vazgeçmeyişi ve Will'in de bu tarz bir durumda nasıl ayrılması gerektiğini bilmemesi. Daha fazla True Crime videosun için abone olmayı unutmayın.